Sizin yani size ne diyeyim oğlum ben? Ha? Ben aradım ayrı, diğer o çocukla da görüştüm. Aradım ayrı, o çocukla da görüştüm. Bu olayları kapatın, uzamasın, küçük çocuklar etkileniyor diye. Ama bazı eleştiri kanalları var ya, bunu prim için kullanmak isteyen, üst üste 6 tane videoyla her videoda aynı olayları dönüp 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 insanları sürekli önüne sunan, sapıklığı savunduğunu düşünüp de sapıklığı sürekli alenen ifşa edip sürekli ana bacı söven o arkadaş var ya, beni bu olaya sokan. Oğlum sen var ya, gerçekten adam olsaydın dün sana Instagram'dan yazdım, ona cevap verirdin. Ama sen ne yaptın? Bana laf sokup beni dinden ondan bundan vurmaya çalıştın. Oğlum ben bu videoyu zaten çeksem zamanında 500 bin izlenme alacağımı biliyor muyum? Evet biliyorum. Niye çekmiyorum? Çünkü ben bu konudan prim kasmak istemiyorum. Lan çeksem 500 bin izlenmez mi? İzlenir. Neden çekmiyorum? Neden çekmiyorum? Yani benim kitlemin gidip de böyle salakça, iğrenç, pis küfürleşmelerini mi yayayım? Yani